Arkadaşlar aracımız 2020 model 1.4 net motor Astra J motor kompresör ölçümü yapacağız. Arabada tekleme var. ESP lambası yanıyor. Hep birlikte beraber bir bakalım videomuzda. Tutuyorsun değil mi? Evet. Bas abi. Bırak. 180. Güzel. Bas abi. Bırak. 180. Bu da iyi. Bas abi. Bırak. Üçüncü göz zayıf. Bas abi. Bırak. Evet, dördüncü göz 180. Üçüncü gözü tekrar ölçelim. Bas abi. Bırak. 3 zayıf abi. Evet arkadaşlar, üçüncü gözümüz zayıf. Bütün gözler 180. 18 bar basarken 180. Üçüncü gözümüzde 120 bara anca yükseliyor. Bu demek oluyor ki üçüncü gözümüzde 70 tonunda ya da siboplarında bir sıkıntı var arkadaşlar. Hepinize GM Opel Garage'dan saygılar, sevgiler.